Bu benim kahvem. Ha?
Hı?
Bu benim kahvem.
Evet. Sen tok...
Abi onu unuttun mu?
Hı hı.
Değil bu evet söyledin, tuzağı bıraktın, ben tokumu bıraktım.
Neyi bıraktın?
Ben tokumu bıraktım, sen beni bıraktın.
Evet. Sen tokanı unuttun, ben kahvemi unuttum.
Hı hı.
Sakız mı çiğneyeceksin? Hı? Sakız mı çiğneyeceksin? Sakız mı çiğneyeceksin? Hadi çıkart çiğne.
Hayır, ben
Ver bana onu.
Dur. Mamama da güzeldim. Bunu nasıl açılıyor? Ben buraya.
Hangi rengini aldın?
Bak.
Ne renk o?
Şurada.
Ne?
Yeşil.
Yeşil mi?
Hı hı. Kelebek koyayım.
Hadi kemerini de tak, gidiyoruz.
Ne mama?
Geriye yaslan iyice. Yaslan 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 yaslan.
Taktım kameramı da. Evla takalım.
Nereye takacaksın?
Buraya. Ay, takılıyorum.
Yukarı çek biraz onu, yukarı çek onu biraz. Buraya çek. Böyle buraya yukarı çek biraz. Çek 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 çek. Hı. Tak şimdi.
Dur.
Taktın mı?
Hı?
Tamam mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
Gidiyoruz mu?
Gidiyoruz.
Tamam.